Merhaba arkadaşlar, son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Bugün efsane ve ikonlarla alakalı arkadaşlar üzücü bir haber geldi. Bazı ikon ve efsaneler PES iki bin yirmi birde olmayacak. E, Konami bunları isim isim açıkladı arkadaşlar. Öncelikle hangi ikon oyuncular PES iki bin yirmi birde olmayacak onu gösterelim. Inter'in ikon oyuncuları oyunda olmayacak arkadaşlar. Inter ve Milan'ın e, lisansları sona ermişti. Inter'in ikonları oyunda PES iki bin yirmi birde olmayacak. Chivu, Zanetti, Adriano ve Cambiasso. dört tane ikon da artık PES iki bin yirmi birde silinecek arkadaşlar. Onun dışında Milan'dan da bir tane Baresi var arkadaşlar. Baresi stoper oyuncusu. O da ikon kartıyla PES iki bin yirmi birde olmayacak. Bu dört, bu toplamda beş oyuncu PES iki bin yirminin ikonları arasında yer almıyor. Devam ettiğimiz zaman e, sarı efsane kartlardan da olmayacaklar var. PES iki bin yirmi birde efsane oyunculardan çok fazla silinecek var. Örneğin Cordoba, Bergomi, Baresi, Massaro, Abbiati, Dida, Zanetti, Stankovic, Toldo, Samuel, Adriano, Cambiasso, Recoba, Yorkef, Giulio, Lugano, Rai, Rocha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok efsane de siliniyor. Bu efsaneler de silinecek. Peki bunların karşılığında Konami bize ne verecek? Arkadaşlar ikon silerse e, ona karşılık yine bize ikon oyuncu verecek. Efsane silerse yine bize efsane oyuncu verecek. Burada şöyle bir açıklama yapılmış. Silinen oyuncunun top renginde. Örneğin sarı efsane siliyorsa yine bize sarı efsane, e, kart efsane verecek. E, siyah efsane siliyorsa, siyah top efsane ise bize karşılığında siyah top verecek. Ve e, silinen oyuncunun pozisyonunda ona denk bir oyuncuyu verecekmiş arkadaşlar. Örneğin Adriano forvet ikon kart. Hatta maksimumu açıkçası Inter'de yüz oluyor bir de. doksan sekiz olan diğer takımlarda Inter'de yüz olan bir ikon. O zaman onu sildiği zaman yine ona eş bir, e, ikon kartını vermesi gerek. Ya da Baresi örneğin e, yanılmıyorsam doksan beşti maksimum seviyesi. Yani bunu sildiği zaman buna eş değer bir tane ikon kart vermesi gerekli. Aşağıdaki efsanelerde arkadaşlar sarı top, siyah top olanlar var. Burada da arkadaşlar sildiğinde o pozisyonda ona yakın başka bir efsaneyi Konami bize hediye edecek. Yani bir anlamda üzüldüğümüz noktalar arkadaşlar. E, bu ikonlar için tabii ki binlerce MyClub harcamıştık. Umarız arkadaşlar yani elimizdeki efsane ya da ikondan vermez tabii ki. Yani şimdi Adriano'yu elimizde var diyelim, aldı sildi. Onun yerine elimizde olan başka ikon verirse bir anlamı kalmaz. Buna dikkat etmesi gerek. Yani elimizde olmayan bir efsane ya da ikonu verirse gerçekten işimize yarar. Ee, arkadaşlar önemli bir gelişmeydi. Bunu da acil sizlerle paylaşmak istedim. Ee, videoyu hani telefondan çektiğim için belki görüntü hoş olmayabilir. Ee, bu anlamda kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da yorum ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Muhakkak sizlerin de elinde bu oyuncular vardır. Açıkçası bir bakıma da üzüldüm diyebilirim. O kadar MyClub parası harcadığımız oyuncular gidecek. Bakalım yerlerine hangi oyuncuları bize verecek Konami, merakla bekleyeceğiz. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.